Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ece. Ne güzel başlangıç. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
<laughs>
geldiniz.
bulduk.
Bugün arkadaşlar yanımda Arıgiller ve en sevdiğim arkadaşlarımız var.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Ben onların yerine de hoş bulduk diyeyim.
<laughs>
Aha.
<laughs> Ece şu an neredeyiz?
Bakın bakın. Şu anda oyuncak merkezli bir tane polis yerindeyiz.
Hehe.
Oyunundayız.
Evet.
<laughs> Allah'ım. Hadi başlayalım o zaman bir an önce.
Bakın gelin bakın burada bir delik var, anlatmadan direkt atlayalım.
Aa.
İçinden öğren.
<laughs>
Enes, burada kim yatıyor?
Hop. Hop.
Kime benzetti bunu? <laughs>
Hop. Ana biri düştü, biri GG.
Gelin gelin.
Kim o?
Hop.
Ha, Efe de GG. Jos. <laughs>
Tamam, buradan atlıyoruz arkadaşlar.
Jos.
Bam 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 bam.
Ha, biri daha GG. Elif Azra da gitti.
Jos.
Evet.
Ay.
Harbi diyorum Jos ya.
Hemen buradan gidelim.
Harbi ya Jos ya.
Tamam. Bak bak şey yapıyorlar.
Vallahi Şevval beni düşürüyordu ha az daha.
Hop. Abi sen lava düşmüştün ama ölmedin.
Ha, cosladı baksana.
Evet çünkü ben proyum.
Hadi bakalım.
Proymuş. Hemen.
Şimdi oh. Hop.
Hop.
Tamam.
Öbür obilere benziyor ama güzel.
Aa, Ece düştü.
Güzel değil mi?
Aa.
Ece, cici mi oldun Ece?
<laughs> Ece GG.
Evet, cici oldum.
Ece GG.
Heh.
Of, ölüyordum.
Gel gel. Tamam. Şimdi hop gel.
Tamam. Hop hop hop.
Ha. Köprüde ittirme kaktırma var mı?
Hemen Evet, ittirme var.
İttirmeyin. Tamam dikkatli olun. Ha, herkes buradan gidiyor.
Ya bir şey diyeceğim. Hangi halk geldi de bu tuvaleti yerinden söktü?
Ben. <laughs>
Klozete bakın. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Şimdi hemen merdivenimizden tırmanalım. Aa, tırmanamıyorum.
Aa, sıkıştım.
Hemen tırmandık.
Geldin mi Ece? Burada bir kapıyı açacağız.
Kapıya tıkla.
Açtım ben.
Geliyor. Aha küçüldü. <laughs> Oh.
Hangi kapıya?
Çok zor.
Aa bakın burası vent vent.
Şuradan gideceğiz de. Ben de gideceğiz.
Ben
Ben hepsini kontrol ettim zaten bir şey var mı diye.
Aa! Hehe, geçtim.
Heh. Ay çekilin.
Şevval düştü. Ya öf, geçtirtmeyecektiniz Şevval'e.
<laughs> Şimdi hop aşağıya.
Hop. Aa, lazer lazer lazer.
Anam.
Ay.
bir şey diyeceğim, lazerler.
Ben şans eseri ölmedim.
Hop.
Lazerler fake yalnız. Değerseniz de ölmüyorsunuz.
Evet ya ben kaç yüz kere değdim ölmedim.
Evet, ben de kaç yüz kereydim ölmedim.
<laughs> Fake, fake lazerler.
Galiba fake değiller.
Evet.
Oyun daha yeni yapıldı herhalde efendim.
Ece. Ya buradaki şeyler Robux'lu mu ya? Üf ya. 4 tane Robux'um var. Hiçbirini alamıyorum.
Bir şey diyeceğim, ben bir tane alayım mı?
Yok.
<laughs>
Bakayım.
Yok yok yok, alma, yok
Oo.
Alma.
yok.
Şimdi bizden önce gidersin ya.
Bu ne ya?
Olmaz. Haksızlık. Kimse almasın. Tamam mı? Robux'lu olanlar almayın.
Gördüğünüz gibi Hazal, Elif, Roza, annem geldi. Roza ve Elif kaldı arkada. Elif de kaldı. Hadi gelin arkadaşlar hızlıca.
Heh. Geliyorlar. Geldim ben de.
Ehem ehem.
Oy.
Aa!
Ay.
Ay düşürdüm. Ay anamcığım. Anam anam anam.
Aha bak burada troll yapıyorlar.
Ay.
Geçerim ki ben burada tekte.
Ay.
<laughs>
Ay ay ay. Ya beni ittirdiler ya. Beni niye ittiriyorsunuz? Ben zaten kendim zor giden bir insanım arkadaşlar ya. <laughs>
Baksanıza arkadaşlar, burada hiç kimse başkalarının geçmesine izin vermiyor.
Evet.
Ya!
Yusuf olsa var ya beni hiç geçittirmezdi ha. Hep beni burada ittirirdi.
Evet.
Ne yapıyorsunuz ya? Ece Ece şunlara bak, beni geçittirmiyorlar Ece. Allah.
Hadi ben bıraktım. Hadi geçelim.
<laughs> Burada bir kalabalıklık var, bir şey var.
Aha burada ne yapıyoruz?
Ey gidi. Ece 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 Ece.
Bir şey diyeceğim. Korkunç bir polis abi var burada.
Evet Ece.
Bana benziyor.
Efendim?
Hani ekmek çıktı sırası var ya.
<laughs>
Onun gibi değil mi?
Ne?
Herkes böyle ekmek çıktı.
Evet.
Aynen aynen.
<laughs> Anam geçemiyorum.
Hemen buradan da atlıyoruz.
Geçemiyorum. Gelsin. Ay ay.
Bu abi biraz kolay ya arkadaşlar. Ben bunu speedrun yaparsam kolayca bitirebilirim bence.
Heh. Anam Allah'tan beni kovalamıyordu.
Aa!
Hop. Ece belki zorlaşır.
Hemen şuradan da atlıyorum.
Hop. Ama beni de bekleyin, beni de bekleyin, beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Atladım.
Hop, hop.
Abi hadi ben de burada durayım.
Hop.
Geçirtmeyelim. Aa düştüm.
Aa!
Beni de bekleyin, beni de bekleyin. Hop. Neredesiniz?
Hop.
Hadi anne gel.
Aha Ece, Ece bana troll yapıyor. Ay geçtim.
<laughs> Ya ya.
<laughs> Dur kızım.
Çabuk koşmanız lazım.
Evet.
Allah! Ya!
Ece. Ece ben haşırt oldum Ece.
Ben de aa!
Gelin, sizi bekliyorum. Gelin gelin.
Ece adımlardan gideceksin, adımlardan.
Hop.
<laughs> Koşun koşun koşun.
Ah Ece ben cozurt oldum Ece.
Bir şey diyeceğim. 1 artı 1 eşittir soru işareti. 11. <laughs> Bir şey diyeceğim. Burada arkadaşlar bir soru var. 1 artı 1 eşittir soru işareti. 11'e gidersek ne oluyor?
Ya Ece.
Efendim?
Ben gene cozurt oldum.
Hani çok kolay ya.
Ya, kenarda durursanız sanırım hasar yemiyorsunuz. Anlamadım.
Evet şurada öldürmüyor ama. Heh. Azaldı azaldı. Heh, geldim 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 geldim.
Anne bak, 1 artı 1 eşittir soru işareti var.
3.
Gelin 11'e gidelim. 11'de ne olacak acaba 11'e gidersek?
Dur bakayım. Ben de merak ettim. Ah yanlışlıkla.
3'e sakın gelmeyin.
Lazer var.
3'e sakın gelmeyin yoksa jumpscare yersiniz.
11'de de lazer var. O zaman gelin. Burası kaç? 2. Gelin 2'ye gidelim.
Ana 11'in içinde cozurt oldum ben.
O 3'te jumpscare yiyorsunuz.
<laughs> Ya Ece 3'e de gitse miydik?
Yok yok.
Gidelim.
Kandırdım sizi.
Ha, tamam gel. Abi kandırmış.
<laughs>
<laughs> He?
Hemen şuralardan atlayalım.
Ana! Ece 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 Ece.
Efendim.
Hop. Hani Hababam sınıfı şeyden kaçmak için trambolinle böyle atlıyorlar ya duvardan.
Evet.
<laughs> Okuldan kaçmak için.
Ona benzemiş.
Evet. Hop.
Gidiyorum
Aha burada
Hop.
gidiyorum.
hızlanıyor muyuz? Ay hızlandık.
Hızlandık, koşuyoruz. O bir çok kolay arkadaşlar.
Evet çok dikkatli.
Bunu eğer speedrun yaparsanız kolayca bitirebilirsiniz.
Hop.
Enes
Ya düştüm ya.
Efe düştü.
rahmetli kolayca başka yerden başka yere kestirme yapmayı çok severdi, yapamadan öldü. <laughs>
<laughs>
Hadi gel Eno, bekliyorum.
Efe de öyle yaptı Ece.
Bakın ölürsünüz.
Hop.
Buradan oraya atlanmaz arkadaşlar.
Atladı vallahi. Efe atladı.
<laughs>
Evet.
İnat etti atladı. <laughs>
Hemen şimdi buradan yukarı çıkıyoruz.
Tamam. Buradan da mı çıkıyoruz?
Bir daha yukarı çıkıyoruz. Evet.
Hemen çıkalım buradan da.
Bir daha bir daha bir daha çıkıyoruz.
Evet. Bir daha trambolin vakti.
Her...
Vuy. Ay. Güzelce uçurtmadım.
Hop.
Woohoo!
Aa, ben hızlandım.
Whee! Hop. Hop.
Arkadaşlar ittirmeyin, ittirmeyin.
Hop.
Herkese yetecek kadar var. İttirmeyin. Hop. Hop.
Hemen buradan da tırmanıyoruz.
Heh.
Arkadaşlar bir geçemedim ya. Ha.
Heh. Bu Ece bu şeye tırmanacak mıyız?
Ya bir şey diyeceğim.
Aa ben hala hızlıyım.
Hızlanma geçiyormuş.
He, dur. Ay ay. Buradan yukarı mı çıkacağız? Bir dakika.
Hop.
Aa. Ya arkadaşlar hızlanma bir anda atladığımda gidiyor.
Aa bu düştü.
Şöyle uca gideyim ha.
Ha, Ece ben bu eve çıktım. Bir şey var mı diye burada.
Evet, bir şey var mıymış peki?
Yok. Baksana hiçbir şey yok. Gelsene sen de yanıma. Heh.
Geliyorum. Merdivenler.
Heh.
Ben hala hızlıyım bu arada.
Ben de hala hızlıyım. Geldin mi? Ben en tepedeyim.
Geldim.
Hop.
Ha. Başarı falan veriyordur ya belki.
Vermedi. Aa bak burada bir şey var. Bak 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 Efe. Gökkuşağı gibi bir şey var bak oradan.
Evet, atlayalım.
Bak oradan zıplayın diyor. Hop.
Vay. Bir şey olmuyor.
Bir şey aldınız mı?
Hayır.
Ana boşu boşuna mı çıktık atladık oradan?
Troll amaçlı.
Ana. Kandırdı mı bu bizi şimdi?
<laughs> Kandıymış.
Tamam.
Kandımış.
Tamam geliyorum ben de.
Aha.
Hop.
Bu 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 bu.
Aha, başkasınınkini bilebiliyorsunuz.
Hop. Bay bay. Hemen gideyim. Şöyle hadi bay bay ben tek.
Gelin gelin. Arkadaşlar yürüyerek gitmenize gerek yok ki.
Ece.
Efendim.
Niye beni beklemediniz? Ben aşağı düşmüştüm.
Aa,
Heh, geldim. Geldim.
geldin mi? Tamam gel beraber binelim.
Evet. Neye bineceğiz? Hangisi kızım? Hangisine bineceğiz?
Aha, ben bindim rastgele bir tanesine. Ha, beraber olduk.
<laughs> Yaşasın.
Şimdi buradan...
Ay Ece beraber gidiyoruz. Anne kız.
Evet, beraber gidiyoruz.
Ana. Ah Şevval atlayınca öldü.
Ne diyeceğim? İleri tuşuna basarsanız hızlı görüyorsunuz. Böyle startın yanında ileri gitme var.
Evet. İşte ona basıyorum ben de.
Ha. Ay kız dur düşeceğiz. <laughs>
Hop.
Yalnız o dönmeli yerde böyle kafa atıyorsunuz. Dikkat edin.
Heh.
Oo, hıza bak.
Geldik. Oo.
<laughs>
Oh! Oh! <laughs>
<laughs> Bizimkisi uçtu.
Evet,
Dedim size yavaş gelin orada diye.
birisi bize arkadan 365 kilometre hızla geldi.
<laughs> Ece, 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 Ece. Polis var, dikkat et.
Koşun koşun koşun.
Hemen şuradan basalım gaza, basalım basalım basalım.
Koşun. Çok güzeldi ya.
Hemen şuradan.
Aa, burayı bir yerden hatırlıyorum. Birinin hapishanesinde de vardı.
Hop hop hop.
Aha, biri buradan aşağı düştü.
Hop.
Hop.
Hop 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 Aleyna hop Aleyna hop
Hop hop hop hop.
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 Heh,
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Bu birazcık Berry'nin oyununa benzemiş sanki.
Ece hoş geldin. Heh. Evet.
Fakat daha kolayı.
Ama %2.8'i.
Ama ana mushroom gelin yiyelim. Zehirli midir acaba? Çok gerçekçi değil mi? Şuna bak.
Abi yalnız burada hayatta kalan
Evet. Mantarlar.
Ece. Ece bak bak, bu çok gerçekçi.
%100 şanslı.
Sanki gerçek mantar gibi.
Evet. Mushroom.
Evet.
Arkanıza bakmayı unutmayın. Arkanıza bakmayı unutmayın.
Ne var arkamızda?
Çabuk. Hadi gelin.
Bakın burayı denerseniz burası çok zor. Arkanıza bakın hep. Arkanıza bakarak gidin. Wow! Wow!
Taşların arkasında durun. Arkanıza bakmak istemiyorsanız taşların arkasında durun. Heh.
Ahem geçtim.
Tamam.
8 çarpı 8.
Bir dakika, 8 16.
64.
<laughs> Aa, öldüm ya.
<laughs>
Doğru cevap 64 arkadaşlar. Bu hobi oynarsanız doğru cevap 64.
<laughs>
Evet, çarpmaları bilemeyenler için. Hop.
Benim gibiler gibi. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
<laughs> 16 nedir ya?
Ana!
Ay.
Efe gördün mü?
Evet. Neyi gördün?
Daha şuradan birinciden atlarken düştüm, boruya atlarken.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Hop hop.
Aa!
Hop hop hop.
Efe sen niye öldün orada oğlum?
Benim
Lazerler fake mi?
ben geçmişim ters yöne gittim ya.
Lütfen birisi denesin şu lazerler fake mi değilmiş.
Ben öldüm. Fake değilmiş.
Anne orada yürüyerek gidebilirdin çünkü
Aha.
Hep bir dakika,
canlanman vardı.
Heh.
rahmetli lazerlerin üstünden atlamayı çok severdi, atlayamadan öldü. <laughs>
Hop.
Benim gibi.
Heh.
Hemen şöyle gidelim.
Geldim.
Koş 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 koş. Aa, buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz.
Oo, bayağı da uzunmuş ha. Güzel. Aa, başladığımız yere geldik.
Evet.
Başladığımız yer miydi bura? Aa, evet biz şuradaydık. Değil mi? Aynen biz şurada.
Evet, bence burada bir yerdeydik.
Allah! Polis abla geliyor.
Aa, beni
Burada zıplarsanız daha avantajlı olursunuz arkadaşlar.
polis abla beni hop hop parkur zaman.
Bu X'lere basarsak ne oluyor abi, denesene. Aa, X'ler yanlışmış.
<laughs> Aşağı, aşağı uçtu.
<laughs>
Ya X'e basınca ben size gösterdim neyse ya.
Ne diyor?
İzleyiciler merak ettiyse.
Hop. Hop.
Evet Ece gel gel, daha abin gelmedi.
Hop.
Hop geldim.
Geliyorum. Aham geldiniz.
Hoppa. Abin orada X'e bir bastı bir düştü.
Bir şey diyeceğim.
Kaçırdın. Heh. Bak, <laughs> Ece abin gene düştü.
4 kişi aynı kapıdan geçmeye çalışıyorsunuz. Ben de düştüm.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Düştükten sonra wank diye bir ses geliyor. Wank.
Evet. Heh.
What?
Şöyle bekleyeyim sizi de. Hop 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 hop.
Hop.
Aha.
Lazerlermiş.
Aha, dikkatli ol. Hop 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 hop.
Bir şey diyeceğim. Click the move yaparsam basar mı sence buraya?
Ece çekil önümden. Hop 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 hop.
Hop.
Yaptın mı? Ya click the move yapma.
Yok, yapmadım.
Heh.
İki atıp geliyorum.
Click to move yaparsam lazerin üstünden götürtür beni.
<laughs> Hop hop hop.
Aa, finish diyor, finish.
Bitti mi? Ece arada bir böyle dum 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 diye bir ses geliyor.
Hop.
Evet, dın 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 dın.
Böyle davul şey sesi gibi.
Bana da.
Aa, ben buradan gideceğim. Ece uzun yol var gel.
Anne.
Heh.
Evet, ben de oradan gittim zaten. Bak finish yazıyor.
Ben parkur yapacağım ya.
Bazıları şu kısa yoldan gidiyor. Ben de parkur yaptım.
Bitti.
Ben parkur yaptım ya. Hop.
Uhu! Ah ben aşağı düştüm. <laughs> O kadar yolu yürümüştüm.
Bakalım.
Hop. Hop.
Neyse bu sefer kısa yoldan gideyim.
Hop. Hop tamamdır.
Aa, saniyeniz kaç sizin?
Hop benim saniyem 39.
Bakayım.
Arkadaşlar sizler de şimdi üstünüze yazın yani Roblox'taki üstünüze. Benim 70, 66 idi, ne ara 75 oldu?
Benimki 50. Hop.
Hareket ediyor benimki.
Benimki 50 şu anda. 50.
Ana ödül de kazandım. Nerede yazıyor ya?
Hop.
Aşağıda bak Enes helikopterin şeyine çıkmış. Neydi bu, kanatına?
Ding ding ding.
O zaman hadi gelin yanıma.
Geldim.
Bir şey diyeceğim. Obi çok hızlı bitti arkadaşlar bizim yavaş yapmamıza rağmen.
Bence de güzel bitirdik ya. Eğlenceliydi ayrıca.
Evet.
Hadi bakalım Ece.
Haydi gelin hemen işi bir dop yapalım.
Tut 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 tut.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bize destek olmak istiyorsanız kanallarımızda bulunan katıl butonuna tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Like.
Hoşçakalın. Like.